Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine gerçekten çok çok kaliteli bir soruyla sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Okuyalım hemen sorumuzu. Bakın bu da çok kaliteli bir soru. Bir insan öldüğü zaman kasları birkaç saat kasılı durumda kalır. Bu olayın adına rigor mortis deniyor. Yani ölüm katılığı deniyor arkadaşlar. Olarak adlandırılan bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Tamam mı? Ölüm katılığının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın şurada anlatıvereyim şimdi size. Mevzu şu, tamam mı? Bak şurası aktinler, tamam mı? Bak şunlar aktinler, ince olanlar. Şunlar miyozinler. Bak kalın olanlar miyozinler. Kas kasılması esnasında şu aktinler miyozinlerin üzerinde kayıyordu. Yani şöyle içeriye doğru geliyordu. Yani kaymış hali en son şu şekilde oluyordu çocuklar, tamam mı? Hop şöyle geliyor. Bak miyozinler burada gördüğünüz gibi kasılması diyoruz. Bak buna kas kasılması diyor. Buradaki soruda şunu diyor. Yani kaslar kasılı kalacak, bir daha gevşeyemeyecek, tamam mı? Belirli bir süre. İşte buna rigor mortis deniliyor. Yani bunun nedeni ne? Hemen ona bakıyoruz. Kasların böyle kasılabilmesi için önce şöyle yapalım. Bak burası kas, tamam mı? Kasa bir uyarı geliyor. Kasa uyarı nöronlardan geldi. Nöronun ucundan salınan asetilkolin. Bak bunu sakın unutmayın. Nöronların uçlarından asetilkolin salgılanıyor. Asetilkolinin salgılanmasıyla birlikte bu T tübüllerden uyarılar giderek sarkoplazmik retikulumda, bak burası banko test sorusu. Sarkoplazmik retikulum, yani normalde endoplazmik retikulum, kaslardaki adı sarkoplazmik retikulum. Normalde adı sitoplazma, kaslardaki adı sarkoplazma. Unutma. Sarkoplazmik retikulumların içerisinde kalsiyum iyonları vardır. Bak kalsiyumlar vardır. Bol miktarda kalsiyumlar vardır. Tamam mı? Asetilkolinden uyarı geldiği anda bu kalsiyumlar sarkoplazmaya, yani sitoplazmaya salınıyor. Sitoplazmaya geldi. Bunlar kalsiyum iyonları ATP az denilen enzimi aktif duruma getiriyor ve bu şekilde ATP az aktif duruma gelince ATP sentezleniyor. Açığa çıkan enerjiyle de aktinler miyozinlerin üzerinde kaymaya başlıyor. Tamam mı? Olay bu kadar. Bak kas kasılması bu. Yani önce asetilkolin uyarı getirecek. Sonrasında sarkoplazmik retikulumdan kalsiyumlar salınacak. Bu kalsiyumlar gelecek, ATP azı aktif hale getirecek. ATP az ATP sentezletip aktinler miyozinlerin üzerinde kasılı kalacak. Tamam mı? Kasılacak. Yani kayacak.
Mevzu şu. İşte rigor mortis dediğimiz olay bunun kasılıp gevşeyememe durumu. Arkadaşlar bakın onu da söyleyeyim. Gevşeme durumda bu sitoplazmaya salınmış olan kalsiyumlar tekrardan sarkoplazmik retikuluma girmek zorunda gevşeyebilmesi için. İşte bunun girebilmesi için de mutlaka ortamda ATP olmak zorunda. Çünkü bu kalsiyumların tekrardan sarkoplazmik retikulumun içerisine girmesi olayı da aktif taşımayla oluyor ve mutlaka enerji gerektiriyor. Tamam mı? Buradaki mevzu şu. Kalsiyumlar önce dışarıya salınıyor. ATP harcandı, salındı. Ama adam artık öldüğü için, enerjisi kalmadığı için tekrardan bu kalsiyumlar sarkoplazmik retikuluma geçmiyor. Geçmediği için de katı bir şekilde kalıyor abicim. Tamam mı? Geçmediği için de katı bir şekilde kalıyor. Bu süre yaklaşık olarak işte öldükten 3-4 saat sonra başlar. 15-16 saat kadar böyle kasılı şekilde kalır. Ama daha sonrasında gevşemeye başlar. Gevşemesinin nedeni de şu. Kas hücrelerindeki, yani kas proteinlerindeki lizozomlar otolizle parçalanmaya başlıyor ve kas proteinlerini yok etmeye başlıyor. Böylece gevşeklik sağlanmış oluyor. Tamam mı? Şimdi cevabına bakıyoruz. 1. Rigor mortis'in nedeni nedir? Aktinlerin yapısının bozulması. Aktinlerin yapısı zaten lizozomlarla bozulacak, gevşemeye başlatacak. Kalsiyum iyonlarının endoplazmik retikulum içinde kalması. Hayır. Kalsiyum iyonları önce endoplazmik retikulumlardan dışarıya çıkıyor. Tekrardan içeriye giremediği için zaten kasılı kalıyor. Zaten içeride kalsa gevşemiş olacak. Aktinlerle miyozinlerin ayrılmaları için ATP'ye ihtiyaç duyulması. Bak ben buradayım diye bas bas bağırdı. Aktinlerle miyozinler kasıldı mıydı? Eyvallah, değil mi? Aktin ve miyozinler birbiri üzerine kaymıştı. Gevşeyebilmesi için dedik ya, kalsiyumların tekrardan sarkoplazmik retikulum içerine girebilmesi için neye ihtiyacı var? ATP'ye. Yani bunların ayrılabilmesi için ATP'ye ihtiyaç var. Var mı sende o ATP? Yok abicim. O yüzden de kasılı bir şekilde kalıyorsun. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza geldi. Miyoglobin oksijeni depo eder abicim. Oksijen varsa oksijeni depo ediyor. Hatırla, maraton koşucularında bol miktarda bulunur. 100 metre koşucularında daha az bulunuyordu. Onlar da beyaz kastır 100 metre koşucularında, ama maraton koşucularında kırmızı kas kütlesi var. Yani miyoglobinin fazla olduğu kas kütlesi var. Budur. Tamam mı? Arkadaşlar doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. Hadi bir sonraki soruyu görebilmek için, dediğimiz gibi attığımız anda hemen görebilmeniz için bu bildirim zilini açın arkadaşlar. Çok çok faydasını göreceksiniz. Bir sonraki soruda tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.